Bugün T D S e, bir şey bir şey oynuyoruz. T D S olduğunu hatırlıyorum oyunun adını. Hızlıca giriş yaptım bu arada. Böyle daha eğlenceli bence. E, adı T D S. Sonra başka bir şeyler çıkıyordu ama T D S yazarsanız da çıkar arkadaşlar. E, bu bir strateji oyunu sanırım. İlk defa oynayacağım. İlk defa oynayacağım bir oyuna göre arkadaşlar birazcık beceriksiz olabilirim. O yüzden affedin beni birazcık. Hmm. Arkadaşlar şimdi oyunu anladım ben. Şu altta e, enerji topluyoruz. İksir topluyoruz arkadaşlar. O iksirler birikince özellik atıyoruz. E, ö, pompalımızı bırakırsak otomatik nişan alıyor. Ama böyle parmağımızla pompalının vuracağı yeri de işaretleyebiliyoruz. Bomba atıyorum. Hmm, normal ya bu oyun. Güzel, stratejik. De ama hemen ölürüz ki, çok saçma yani. Çok kolay ölürüz. Hadi bir bomba. Hadi şu da ölsün. Tamam, öldük kesin. Evet öldük. Bakalım ne olacak arkadaşlar, bilmiyorum. Ben de ilk defa oynuyorum. Ha, diyor ki buna bas, basalım. Aa, anladım. Arkadaşlar bakın. Burada vagon derler ya, vagon gibi bir şey var. Ee, bu vagon da bizim canımız sanırım. Evet evet canımız arkadaşlar bu. Buna silah da ekleyebiliyormuşuz. Pompalının pompalı artı bir silah daha ekleyebiliyormuşuz böyle. Ee, bir de saniyede kazanmamızı arttırıyorum. Evet görüyorsunuz artık canımız çok daha fazla. Ama nişan kötüleşti. Bayağı kötüleşti hatta, çok da vuramayız böyle. Toplam arkadaşlar iki iksirimiz oldu ama basmıyorum. Çünkü şey ee, toplansınlar. Evet böyle bir anda. Çok güzel. Şu an iki iksirim daha var arkadaşlar. Oğlum iksir diyorum lan. Clash Royale'den aklımda kalmış. Enerji. İki enerjim daha var arkadaşlar. Arkadaşlar Clash Royale videosu bekleyenler varmış. Çok beklersin. <clears throat> Şaka şaka. Atarım ama yani şu an değil ya. Biraz ben bir de arkadaşlar söyleyeyim, benim kupam az bu arada. Ben e, oyunda dört bin küsür kupayım. Ve iyi oynamıyorum gerçekten. Yani kendimin iyi oynadığını düşünmüyorum. dört bin kupaya dört bin iki yüz kupa falanım. Evet, evet dört bin üç yüz kupa falanım arkadaşlar. Ee, o yüzden yani çok atmak istemiyorum ama yani çok istek gelirse atacağım artık. Çünkü e, <clears throat> pardon. Ee, Mix Y Z T R hep istiyor arkadaşlar. Ee, görüyorum bizi de devamlı takip ediyor. Takipçimizin istediği de yapmak istiyorum yani. Takipçimizin isteği bizim isteğimizdir. Anladınız mı yani? Bu arada canımız çok daha fazla. Bu sefer arkadaşlar kuleye odaklanacağım. Sadece bomba atacağım adamları öldürmek için. Bir canları kalınca sıkacağım ama ki ölsünler. Şöyle arkadaşlar kulelerine sıkıyorum. Ya bu oyunun aslında mantığı çok basit. Zaten anladınız yani. Ama çok zor olduğunu düşünüyorum. Zor değil de yani. Ee, bayağı bir gir çıklı olacak. Bence de artık şöyle bir silah alalım. Testere koyduk. Şöyle saniyedeki altınımızı birazcık güçlendirelim. Ben bu arada bu pompalıyı manuel olarak kontrol etmeyi çok beğendim. Arkadaşlar yeni özellik geldi. Ee, ne olduğunu bilmiyorum, onu basacağım. Ama arkadaşlar önce bir biraz adam toplansın. Şu an çok kolay. Bu arada e, testeremizin ne yaptığını görüyorsunuz. Testeremiz ön, önümüze geleni doğuruyor yani. Kuşbaşı kıyma yapıyor. Basıyorum arkadaşlar. Oo, aşırı güçlü. Aşırı güçlü. Fena güçlü arkadaşlar. Ee, yaptığı şey testerenin bıçağını fırlatıyor. Direkt hepsi ölüyor. Çok güçlü. Gerçekten fazla güçlü. Ama güzel. dört iksir. dört iksire değer. Arkadaşlar e, evlerini patlattık. Ve stage ikiye geçtik sonunda. Artık yeni zombiler var arkadaşlar. Tükürüyorlar. Tükürükçüler. Üfürükçüyü duymuştum da tükürükçüyü ilk defa duyuyorum. Arkadaşlar alttaki silahımız yok olduğu için özellik barı da gitti. Özellik <laughs> özellik in nasıl bir kelimeyse artık. Siz beni düzeltirsiniz. Ee, eğlendim. Neyse. Aa arkadaşlar bunu yükseltebiliyorum. Oha, yükseltince böyle rengi değişti. Öncekinin canı iki binmiş, bununki üç bin arkadaşlar. Solda yazıyor. Ateş silahı aldım. Arkadaşlar ateş silahıyla beraber şu an yedi iksirlik bir özellik geldi. Ee, acaba ne yapıyor? Arkadaşlar öyle ee, birinci stage'e gelene kadar bir iksir toplayalım da yeni özelliğimiz ne yapıyor görelim. Hemen şunu manuel olarak da ayarlarsak. Şöyle. Hayli arkadaşlar hepsi çok toplanmadı. Böyle. Oo, bayağı güçlü. Çok güçlü, çok hasar veriyor.
Güzel özellikmiş bu arada, beğendim. Böyle bir çizgi boyunca ateş üfürüyor. Güzel, beğendim. Arkadaşlar hepsi toplanana kadar şu özelliği basmayacağım. Şu ikinci testere özelliğimizi. Şimdilik bomba atarak geçinelim. Arkadaşlar atalım artık. Bombalayalım. Bir tane daha bombalayalım. Testere basacağım. Yetişirse. Yetişmezse iki bomba bırakırız. Yetişti bu arada. Çok güzel, şu an e, ana evlerini yıkabiliriz belki. Çok şansımız yok ama neyse. Bomba atıyorum ki e, arkadaşlar bomba geldiği an bırakacağım. Çünkü bizim ateş silahımıza gerçekten yardımcı oluyor ve yeni stage'e geçiyoruz. Çok az kaldı ve yeni stage. Arkadaşlar stage üçe geçtik. Ee, hiç bu kadar yani sizinle atlıyorum ama zaten hiç bu kadar sizinle beraber görmedik bu stage'leri. Keşke bir bomba daha basaydım ve bin dokuz yüz yetmiş iki para geldi. Evet arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş iki para bayağı yüksek bir miktar bu arada. Ee, arkadaşlar bir tane daha alıyorum. Ve arkadaşlar minigun alıyorum. Minigun. Hemen iki diğer vagonlarımızı da arttırıyorum. Şu silahımı arttıracağım en alttakine. Arkadaşlar bakın, e, levelleri beş level arttırdığımızda e, herhalde görünümü değişiyor. E, o zaman bir de, e, bu maçtan sonra, ay bu stage'den sonra, bu chapter'ın ne artık işte, bundan sonra e, en alttaki testeremizi bir daha güçlendireceğiz ve ne nasıl gözüktüğünü göreceğiz. Bu arada yeni bir özellik gelmiş. Minigun'ın yeni getirdiği bir özellik. Arkadaşlar bombaya falan gerek yok. Görüyorsunuz şu minigun çok işimize yarıyor. Şu ana kadar çok az hasar aldık. Minigun bir de şu an e, kuleyi biraz taradı az önce. Ve arkadaşlar birinci stage'e geçtik. Artık ikinci stage'deyiz. E, şu minigun'ın özelliğini herkes e, toplanmadan atmayı pek düşünmüyorum. Arkadaşlar şey yapabilir miyiz ya? Bütün özellikleri aynı anda basabilir miyiz? bir, yirmi, yirmi üç iksir gerekiyor ya. Olmaz, imkanı yok. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Önce bunu basıyorum. Bir de bunu basıyorum. Arkadaşlar minigun'un özelliğine pek bakamadım. Çünkü iksire odaklanmıştım. Ve arkadaşlar yine üçüncü stage'e geçtik. Ama çok daha fazla canım var. E, şu an iki buçuk, ee, ne denir lan bunlara? İki buçuk tane, iki buçuk blok canım var arkadaşlar.
Blok diyorum ben şu altımızdaki şeylere. Arkadaşlar bomba atacağım. Bunlar çünkü bize bayağı bir vuracak. Ya minigun'ımız ölecek yakında ya. Hayır, olamaz. Çünkü bunlar üst üste çıkıyor arkadaşlar diğerden sonra. Yani nasıl buldular onu da bilmiyorum. Ve şu an kuleye odakleniyorum arkadaşlar. Bu videodaki amacım bu kuleyi yıkmak. E, bu kuleyi yıkınca zaten sandık veriyormuş arkadaşlar. Sandık almak için bu kuleyi yıkmak istiyorum. Minigun lütfen koru beni. Minigun tek başına çalışan bir kare blok değil bu arada. Onun yanına yardımcı lazım. Bir, bu arada daha az para kazandık. bin beş yüz seksen dokuz para kazandık. Arkadaşlar hemen en alttaki silahımızı yükseltiyorum. Arkadaşlar e, gördünüz. Ne diyor? Bakın sağdaki özellik diyor ki silahınızın on, yüzde on beş hasarı atacak. Soldaki ne diyor? Herhalde özelliğiyle bir buçuk yok. Diyor ki bir buçuk saniyelik dondur, yüzde iki şanslı bir buçuk saniyelik dondurma verecekmiş. Onu aldım. Ee, hemen daha hızlı iksir gelmesi için arkadaşlar bayağı bir iksir hızını yükselttim. Şu an bir saniyede bir iksir geliyor arkadaşlar. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yo yo iki saniyede bir sanırım. Arkadaşlar burayı hızlıca yok etmek için ateş özelliğimizi bastım. Evet, kolayca yok ettik zaten. Minigun da şu an e, kalelerini taradığı için az önce yani. İ-, zaten artık ikinci stage'e kolayca geçiyoruz arkadaşlar. E, oyun hakkında yorumumsa şöyle. Basit, e, internetsiz, zevkli olabilir. Sıkılınca oynarsın. Güzel. Yani stratejik de denebilir. Yani, yani şey strateji açısından şundan mı hissediyorum. Mesela ben minigun'ı en alta koyup da şu, e, testereyi en üste koyarsam hiçbir işe yaramaz. Bu bile bir stratejidir. Ve arkadaşlar en ise istediğim şey, bütün özellikleri az önce aynı anda bastım. Evet. Bir anda yok oldu adamların üstü. Stage üçe geçtim. Biraz iksir toplayalım. Aynı şeyi çünkü diğer, e, kamyona gelince de yapmak istiyorum da şunlara bir hemen canlarını azaltalım. Ateş silahımız bu arada bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Bombayla beraber çok güzel bir ikili. Özelliği de gerçekten güzel. Arkadaşlar bombayı yığdırıyorum şu an buralara.
Suriyelilerde bu kadar <clears throat> bomba yok. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ben böyle <clears throat> yaptığımda söylememişim gibiymiş gibi davranıyormuşum gibi davranıyormuşum yani. Anladınız mı? Anlamadınız tabi. Arkadaşlar şimdi anladım. Minigun özelliğini açınca böyle büyük mermiler ve daha çok vuran mermiler yolluyor. Kule, adamların, rakiplerin kulelerine bayağı bir vurduk. Yeni minigun, yeniden minigun özelliğini açmadan önce ateşin özelliğine basalım. Ölmesin ateş mi? Ve arkadaşlar şu an rakiplerin kulesi yok oldu. altı bin canı var ama bizi, biz de birazdan yok olacağız. Onu biliyorum. O yüzden bomba bırakıyorum. Full. Full bomba bırakıyorum. Full bomba bırakıyorum. Arkadaşlar bu video ne kadar uzarsa uzasın ben bu binayı yıkana kadar vazgeçmeyeceğim. bin sekiz yüz on yedi para kazandık yine, e, az biraz. Arkadaşlar şu an ne yapsam? Ee, artık daha fazla blok alamıyor muyuz ya? Arkadaşlar kutularımızı metal yaptım. Şu ortadakini yapmadım ama. Ve e, ateş silahımızın gücünü yükselttim. Arkadaşlar şu bu e, maçı iki x'e alıp hiç konuşmayacağım. Sadece izleyin. Bu arada e, şey hemen uyarayım. E, bir, bu videoda çok fazla e, dediysem özür dilerim. İki, e, bu gameplay kısmını iki x'ten fazla yaparım, yapabilirim. Kaç x yaparsam yazacağım buraya. Arkadaşlar sonunda geçtik. Geçtik. Sandığımızı aldık arkadaşlar. Şu an kazanacağımız para toplam iki bin beş yüz. Şu metal kutular aşırı güçlü arkadaşlar. Bir türlü ölmüyorlar. Arkadaşlar bu zombiler niye bu kadar birikti? Çok güçlendiler. Ya da bir sürü geldi. Evet. Neyse biz bu videoluk amacımıza ulaştık arkadaşlar. Şimdi ödülümüzü alalım. Paramız tam tamına iki bin altı yüz elli iki para geldi arkadaşlar. Hemen kabul ediyoruz parayı. Ee, ne geldi? Arkadaşlar yükseltme diye bir şey geldi. Hemen e, hero karakterler geldi. Hmm, equip. Anladım arkadaşlar bak. Anladım anladım bak. Buradaki bomba mesela arkadaşlar ne deniyor buna? Common ama üstteki e, great. Yani biri daha güçlü arkadaşlar.
Ee, bak mesela bu e, eskisiyle yenisi arasında güçlendirdiğimiz için fark var. Hmm, geliyoruz arkadaşlar, hemen güçlendirme yaptıktan sonra bu videoyu kapatacağım. E, hepsini metal yapıyorum. Sonra şu arkadaşlar e, görüyorsunuz ateş silahını fullledim. Bir sonraki videoda param olduğunda onu e, evrimli yapacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.